Kırmızı fren, kırmızı bira. Hırlısı hem hırsızı bir arada. Kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem iş hem ey eğlence var. Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında. Her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar. Dolaşırım beynimin uydularında. Kulağını aç ve duy bu yarından. Önceki saat ganca ve kağıt, tüm gece dar. Hazır bitmemiş daha gece işlerim var. İzbelik sarma şehrini bak. Kendine espri yap, fazla iç geçmişi an. Elimde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var. Karanlıklardan doğar aydınlıklar. Esrarında etkisiyle ışık daha parlak. Çekilir nefesler. Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel geceler geceler.